Herkese merhaba. CodeRunner Whiteboard serisinin ikinci videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Fatih Doğan var. Bizim yazılım ekibimizde lead developerlardan bir tanesi.
Merhaba.
Ben de kendimi yine kısaca tanıtayım. Emrah Uslu, yazılım departmanı yöneticisiyim PeakUp'ta. Bugünkü konumuz bulut üzerinde veri tabanlarımızı tuttuğumuzda ki biz kendi yazılımlarımız için çoğunlukla Azure SQL'i tercih ediyoruz. Onun dışında NoSQL çözümleri azınlıkta nispeten. Veri tabanı çözümlerimizde backup ve restore senaryolarımız neler? Azure bize bu konuda neler sağlıyor? Bu konuyu işlemeye karar verdik. Son dönemde özellikle kendi veri tabanlarımızın da üzerinden bir geçmiştik Fatih'le. Hazır sıcakken bizim için birazcık database retention policy'lerden falan konuşalım dedik. Fatih, ilk sorum şey olacak. Azure SQL'de backup almakla daha öncesinde on-prem SQL'lerde backup almak arasında bir format farkı da var.
Evet.
Normal manuel backup'ta da oraları birazcık açarak başla istiyorsan.
Ya önceden bak formatlı ya da bak bak formatlı backup'lar alınıyordu. Burada da hemen hemen aslında aynı yöntem var. Bak bak şeklinde alınıyor. Fakat tamamen otomatize. Yani öncesinde bunun için ekstra belki yazılımlar kullanacakken burada tamamen size amade böyle ayarlayabileceğiniz şekilde geliyor.
Harika. Yine daha önce yaptığımız gibi ben çokça normal on-prem SQL ile çalıştım. <laughs> Manuel olarak sağ tıklayıp backup'ını al deyip bak uzantılı formatta alır gibi Azure'da da yine SQL Server Management Studio üzerinde backup alabiliyorum, değil mi istediğimde?
Evet. Ya tabii. Sonuç olarak yani orada da normal bir SQL Server gibi ya da SQL database gibi Management Studio üzerinden sağ tıklayıp alabiliyorsunuz.
Alabiliyorum.
Yine orada bir değişiklik yok.
Yok. Güzel.
Burası ekstra yani servisin içerisinde.
Şimdi gelelim otomatize kısımlarına. Automated backup aslında bizim burada derdimiz. Çokça veri tabanımız var ve bu çokça veri tabanımızın sağlıklı bir şekilde backup'ları düzenli alınıyor mu? Ben bir felaket senaryosuyla karşı karşıya kalsam bu bir yazılımcının veriyi silmesi olabilir ve database'in başına gerçekten bir şey olabilir ki bulutta tuttuğumuz için birkaç kopyası biz istemesek de zaten tutuluyor. Yani bir yüksek erişilebilirlik çözümü by default zaten bulut providerlarında var ama bizim elimizde istediğimiz tarihe ya da belli tarihlere geri dönebilmek için automated bir backup süreci nasıl kurgulanır? Aslında Azure burada ne sağlıyor?
Okay. Azure burada şunu sağlıyor. İki tane çözüm var. Bir tanesi Point in Time Restore diye bir özellik. İkincisi de Long Term Retention diye bir özelliği var. Long Term Retention'ı normal sağ tıklayıp backup alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Diğeri de Point in Time Restore Bir saat seçiyorsunuz, bir tarih seçiyorsunuz. O andaki o database'in state'i neyse ona direkt olarak geri dönüş yapabiliyor. Bunu da yine aynı şekilde şey gibi düşünülebilir. Transaction'lara o backup state'ine geri dönülmesi gibi düşünülebilir.
Geri dönmek. Harika. Bir demo ile görelim mi?
Görelim.
Haydi o zaman.
<clears throat> Evet. Şimdi Azure ekranındayız. İki tane kaynak oluşturdum bunun için. Bir tanesi SQL Server, bir tanesi o server'ın içerisinde bir tane database. Buraya baktığımızda sunucunun bilgilerini görüyorsunuz zaten. Resource, hangi resource grubun içerisinde, location nerede. Şu sağ kısım, sol kısımda settings alanında Manage Backups diye bir alan var. Bu Manage Backups alanından veri tabanlarınızı görüyorsunuz. Bunların retention policy'lerini görüyorsunuz. Birazdan oralara gireceğiz. Öncelikle ama Point in Time Restore'u göstermek istiyorum ben sizlere. Şu Overview kısmından SQL database'ine gidiyorum. Buradan da hemen yukarıda Restore diye bir buton var. Restore butonuna tıkladığınız zaman kaynak olarak sizden hangi aslında backup senaryosunu kullanacaksınız onu seçtiriyor. Buradan Point in Time ya da Long Term Backup Retention diye seçebiliyorsunuz. Point in Time seçelim. Burada bir veritabanı ismi vermeniz gerekiyor. Hali hazırda olan veri tabanının üzerine yazmaması için farklı bir isimle aynı sunucunun üzerine ya da başka bir sunucuya aktarabiliyorsunuz bu backup database'ini. En erken dönebileceğimiz restore point'i var burada. Hemen aşağısında yazıyor. Bunu sabah saatlerinde oluşturdum. O yüzden 6.06 yani saat 9 civarı gibi bir saate tekabül ediyor burada. Buradan da seçebiliyorsunuz. Diyelim ki ben bu veri tabanını saat kaç şu anda? 9.57. Yani 9'a kadar sarmak istiyorum. 6.00 desem olur sanırım. Fakat lakin evet o sıralarda oluşturmuşum. O yüzden <laughs> biraz ileri alacağız. Yani 9.30 gibi saatleri aldığımız zaman olacaktır. Burada sunucu target server bizim şu anki sunucumuz. Burada pricing tier'ını yine değiştirebiliyorsunuz. Farklı bir tier'da açılsın konfigürasyonunu yapabiliyorsunuz. Buradan OK.
İlla var olan SQL Server almak zorunda da değilim. Başka bir SQL Server varsa oraya da restore edebiliyorum.
Evet.
Bu güzel. Şu an başladı mı süreç?
Şu an başladı.
Harika.
Point in time muhtemelen arka tarafta transaction backup'ları da kullanıyor.
Evet.
Full backup'ın arkasından kendisinin aldığı ve istediğimiz tarihe de saate de dönmemizi sağlıyor.
Büyük ihtimal.
Retention versiyonunu seçersek de düzenli alınan full backup'lardan birine dönüyor muhtemelen.
Aynen. Aynen. Buradan da oraya atlayalım şimdi.
Harika.
Şuradan sunucu taraflarına geldiğiniz zaman SQL Server kısmında Manage Backups diye bir alan var. Demin size gösterdiğim. Buradan Point in Time Restore'unun haftalık, aylık ve yıllık backup senaryosunun aslında özelliklerini belirtebiliyorsunuz. Buradan veri tabanını seçtiğiniz zaman şurada yukarıda hemen Configure Retention alanı açılıyor. Buraya tıkladığınızda <clears throat> Point in Time Backup Retention'ın maksimum gününü buradan değiştirebiliyorsunuz. Default'ta şu anda standart açıldığı için 7 gün geliyor. Buradan 35 güne kadar Point in Time Restore'u tutsun diyebiliyorsunuz. Oraya kadar dönebiliyoruz.
Yani 36 gün öncesine dönemeyeceğim burada.
Evet, yani burada maksimum şu andaki konfigürasyonunda 8 gün öncesine dönemiyorum. Ama maksimumda 36 güne kadar dönemeyeceğim.
36 gün.
Yani 35 güne kadar okeyim ama ondan sonrasında yok.
Bu point in time. Daha öncesine dönebilmek istiyorsam da benim backup'larımı bir yerde, mesela bir data storage'da, Azure'daki bir blob storage'da saklıyor olmam gerekiyor ki 35 gün öncesine de point in time değil, yine belli aralıklarla dönebileyim.
Aynen. Tutmam gerek.
Harika.
Aynen öyle. Buradan herhangi bir şekilde bunda değişiklik yapmayalım. 7 gün bizim için point in time en azından yeterli.
Tamam.
Haftalık bir backup almak istiyorsak da bu konfigürasyonu açıyoruz. Weekly LTR Backups diye. Atıyorum burada haftada bir almak istiyorsam da bir haftada bir şeklinde.
Haftada bir almak istiyorum örneğin.
Yok, buradaki ayar aslında şöyle.
Ne kadar süre tutmak istiyorum bu?
Evet, aynen öyle. Yani bunu ben atıyorum bir yıl saklamak istiyorum.
Bir yıl saklamak istiyorsam örneğin 54 hafta gibi bir şey diyeceğim.
Evet, 54 hafta ya da şuradan hemen bir yıl diyebilirsiniz.
Daha da bir yıl saklayabilirim.
Yani burada toplamda kaç tane? 42 tane falan şey oluyor.
Güzel. Bu aslında az önce söylediğim 35 güne kadar ana dönebiliyorum, istediğim ana.
52. Aynen.
Onun öncesinde istediğim zamana dönebilmem için de bana bu imkanı long term retention configuration veriyor.
Haftalık, buradan aylık ya da direkt olarak yıllık backup alabiliyorsunuz.
Yıllık backup'lar.
Burada şöyle bir seçenek var. İşte şu hafta, 10. hafta alınsın.
Yılın 10.
Yani
haftasındaki backup benim için önemli. Belki önemli bir data manipülasyonu yapılıyor yılın o belli dönemlerinde. O yüzden de onu bir kenarda sakla demek mümkün.
tutalım diye.
Güzel.
Biz haftalık retention açalım. Buradan da diyelim ki 10 hafta tutsun.
Apply diyelim.
Okey.
Bu backup senaryosunda da 7 güne kadar point in time restore yapabiliyoruz ve sonrasında alınacak haftalık backup'ları da dönebiliyoruz. Maksimumda da 10 haftalık bir şey var.
Güzel. Son göstermek isteyeceğimiz senaryoda sanırım database'i yanlışlıkla sildik diyelim ki geçenlerde test ortamımızda yaptık öyle bir şey.
Evet. <laughs>
Sildiğim bir database için Azure ne yapıyor?
Sildiğimiz database'lerde eğer şu andaki gibi managed bir servis kullanıyorsanız normal database'inize zaten SQL sunucunuza ellemiyor. Yönetilen bir servis kullanıyorsanız SQL Server'ı, database'i sildiğinizde direkt olarak sol tarafta yine settings alanında Deleted Databases diye bir alan var. Veri tabanınız direkt olarak oraya düşüyor bir süre sonra. Bunun süresini çok <laughs> hatırlamıyorum ama 5 dakika içerisinde falan gelmişti.
Geçen hafta biz yaptığımızda sanırım bir 5-10 dakika içerisinde düşmüştü. Hatta o 5-10 dakika biraz panikle yaşamıştık.
<laughs> Evet.
Sildik ve gelmedi buraya diye.
Ya ne oluyor falan diye. İstiyorsanız o şeyde yapalım. Bu veri tabanını demin configure ettiğimiz.
Nereden yaptığımızı görsek yeterli sadece.
Tamam. Diyelim ki bu veri tabanına tekrar bir gidelim. Şuradan geldiniz. Şu butona bir gafletle bastınız. <laughs> Geri gelip evet, veri tabanı
Disable etme yok bu arada database. Yani normal bir web app servisini disable eder gibi ya da başka servisi burada olmadığı için silme opsiyonu var kullanmak istemiyorsanız.
burada şuradan deleted databases kısmına geldiğiniz zaman hemen burada gözüküyor. Veri tabanınızı tıklayıp tekrar restore edebiliyorsunuz buradan.
Sonra da restore edebiliyorum buradan kolayca. Çok teşekkürler Fatih. Çok iyi oldu bu bilgiler.
Ben teşekkür ederim.
Kapatıyorum artık. CodeRunner Whiteboard serimizin ikinci videosunda Azure SQL üzerindeki Database Retention policy'lerini ve Backup Restore senaryolarının neler olduğunu kısaca konuşmak istedik. Bir sonraki oturumda yine görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.